Jhon Duran takımla çalışmalara başladı. Sakatlığının iyileşmesinin ardından, Fenerbahçe'nin bu akşam Stuttgart ile oynayacağı UEFA Avrupa Ligi maçının kadrosunda yer alması gündeme geldi. Dün düzenlenen basın toplantısında Tedesco, Kolombiyalı oyuncunun henüz hazır olmadığını şu şekilde ifade etti. Basın toplantısında bahsetti. Jhon Duran için yorum yapması zor. %100, şu maça hazır olacak demek zor. İdmanlara kısmen katılmakta. Zaman içerisinde göreceğiz. Umarım çok yakında aramıza katılmış olacak. Kolombiyalı golcünün tam olarak hazır olması ve maç temposunu yakalaması biraz daha zaman alacak. Ancak teknik direktör Domenico Tedesco, Stuttgart maçı kadrosunda Duran'ı takım birliği ve destek için kadroda düşünüyor. Maçın gidişatına göre forma da verebilir. Hedef 2 Kasım'daki Beşiktaş derbisi. Duran için ana hedef 2 Kasım'da oynanacak Beşiktaş derbisi. Sağlık ekibi Kolombiyalı golcüyü derbiye hazırlamak için kademeli olarak maç temposuna sokmanın planlarını yapıyor. Duran'ın derbide 90 dakika oynamaya hazır olup olmayacağı belirsizliğini korusa da, teknik direktör Tedesco yardımcılarına Duran'ı 90 dakika sahada kullanmak istediğini anlatıyor. Yüksek motivasyon beklentisi var. Teknik direktör Tedesco bir görüşme yaptığı Duran'a beklentilerini anlattı. Öncelikle genç oyuncuyu kronikleşen ağrılarından tamamen kurtularak tam anlamıyla sahaya dönmesi ve yüksek bir motivasyonla katkı sağlamasını istediğini söyledi. Fenerbahçe'de kısa süreler oynamasına rağmen, sakatlık nedeniyle uzun bir süre sahalardan uzak kalmasının taraftarları rahatsız ettiğine dikkat çekti. Duran hücum opsiyonlarını artıracak. Tedesco, daha önce yaptığı bir açıklamada Duran'ın oynamak için yüksek motivasyona sahip olduğunu vurgulamıştı. Bu motivasyonu saha içine yansıtarak takımın enerjisini yükseltmesi de Alman teknik adamın beklentiler arasında. Duran'ın geri dönüşü, Tedesco'nun hücum opsiyonlarını artıracak ve rotasyonda elini güçlendirecek. Özellikle Beşiktaş derbisinde oynaması büyük önem taşıyor.